Gençler sahilde karette karetta bulmuşlar.
Işığı gözlerine doğru tut bakayım, bir hareket olacak mı göz bebeğinde?
Göz kapakları kapalı zaten. Kapalı gözlü. Kapalı.
Fotoğraflarını gördüğümüz ve kıyıya vurduğunu öğrendiğimiz, daha sonra da maalesef öldüğünü öğrendiğimiz kaplumbağa Marmara Denizi'nin faunasında doğal olarak bulunan bir tür. Chelonia Mydas türü muhtemelen. Ben yakından görme fırsatım olmadı ama fotoğraflardan gördüğümüz kadarıyla böyle. Doğal olarak burada yaşayan ancak muhtemelen ömrünü tamamlamış ve o nedenle de kıyıya vurmuş bir organizma. Bunlar esasen koruma altında olan türler. Sayıları, popülasyonları çok fazla değil. O bakımdan da korunmaları gerekiyor ve korunmalarının, yaşamlarının sürdürülebilir olması için de ekosistemde sağlıklı koşulların sağlanması gerekiyor. Bu biz insanlara düşen bir görev aslında. Bu konuda belli ki bazı eksiklerimiz de var. Özellikle üremek için bu organizmalar kumsal ararlar. Buraların sakin de olması gerekir. Ancak İzmit Körfezi'nde aşağı yukarı %3 gibi bir alan bakir kalmış. Bunun dışındaki bütün kıyı kesimi neredeyse dolgularla birlikte veya çeşitli limanlarla, iskelelerle, mendireklerle dolu durumda. Dolayısıyla doğal yaşam alanlarını bu canlıların biraz ortadan kaldırıyor gibiyiz. Tabii bu organizmaların uyum sağladıkları tuzluluk, sıcaklık gibi faktörler var. Doğal olarak soğukkanlı organizmalar. Dolayısıyla da bulundukları ortamın koşulları onlar için önemli. Uygun yaşam ortamları ararlar. Beslenmeleri için deniz çayırlarının bulunduğu ortamlar önemli. Marmara Denizi'nde bu tür Posidonia yatakları gibi, işte Zostera marina gibi fanerogamların bulunduğu alanlar oldukça sınırlı düzeye inmiş durumda. Dolayısıyla da kendilerine doğal yaşam alanı bulamadıkları için zorlanıyorlar. Her ne kadar Marmara Denizi'nin faunasında bulunuyor olsa da sayılarının çok azaldığını ve korunmaları gerektiğini görüyoruz. Canlıların faunasının hangi türlerin Marmara'da bulunduğunun belirlenmesiyle ilgili çalışmalar yapıldı. Literatürde bunları görebiliyoruz. Elbette arttırılarak devam etmesi gerekir. Özellikle bu hayvanların popülasyonu ile ilgili Bollukları ile ilgili bir çalışmanın yapılmasında büyük fayda var. İnsanların sadece kendileri için değil, diğer organizmalar için de sürdürülebilir bir yaşam ortamı hazırlama sorumluluğu var. Bu bakımdan dikkatli olmamız ve planlı hareket etmemiz gerekir. Özellikle kıyılardaki yapılaşmalar bu organizmalar için risk oluşturuyor. Doğal yaşam alanları sınırlandığı için bu organizmalar gün geçtikçe daha kötü koşullarda yaşar hale geliyorlar. Atık deşarjları bir başka konu tabii. Bu gerek evlerden, gerekse fabrikalardan gelen, gerekse tarımsal kökenli atıkların girdisi özellikle Marmara Denizi gibi yarı kapalı ekosistemlerde daha tehlikeli olabiliyor. Ve gün geçtikçe güçleşen yaşam koşullarına maalesef canlıları maruz bırakıyor. O bakımdan sistemli hareket etmek, planlı programlı hareket etmek hem kendi sağlığımız, kendi geleceğimiz, kendi çocuklarımızın geleceği hem de bu birlikte yaşamak mecburiyetinde durumunda olduğumuz diğer organizmaların gelecekleri için çok önemli.
Başiskele Belediyesi'ne vatandaşlar tarafından ihbarda bulunulmuş. Başiskele Belediyesi'nin veteriner hekimleri tarafından müdahalede bulunulmuş ve ölmüş olduğu tespit edilmişti Başiskele Belediyesi veteriner hekimleri tarafından. Daha sonra gerekli işlemleri yapılarak toprağa gömülerek bertaraf edildiği bize gelen bilgiler doğrultusunda. Çevresel faktörler aslında bakıldığında dünyanın iklim değişiklikleri, küresel iklim oynamaları, farklılıkları tabii ki bize sonuçta hayvanların çevresel faktörlere bağlı olarak fizyolojisini bozmakta ve hayvanlarda yaşama bölgelerini değiştirmek gibi sebeplere yol açabilmektedir. Akdeniz bölgesindeki denizin tuzluluk oranıyla Marmara Denizi'nin tuzluluk oranı 10 derece kadar bir fark ediyor. Deniz sıcaklığı açısından ise 4 derecelik bir fark var. Yani Akdeniz bölgesindeki denizin sıcaklığı 4 derece Marmara bölgesine göre yüksek oluyor.